Merhaba millet, bugün gülme. <laughs> Bugün görmüş olduğunuz gibi kutuyu çek. Kutuyu çek. Hı. Kargo geldi. Bilgisayar alacaktım. Bilgisayar geldi. Şimdi bilgisayar açacağız. Sonra takacağız bakalım. F P S falan kaç alacağım. Test edeceğiz, beraber göreceğiz. Falan filan. Ya Allah bismillah.
Tamam, kayıttayız tekrar.
Ne diyorum şu an? Tamamdır. Bu ne lan?
Açmak zorunda kaldık.
Aynen. Videoyu durdurduk. Ecem halletti. Evet. Başladı mı? Geri geldik gençler. Üstüm değişti gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi kasayı açtık. Kasa bu. Kasanın üstünde şöyle bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Gelsene. Bu arada telefonla şeyi kapatma. Mikrofonu. Şöyle falan tut. Ha, tamam.
Tamam.
Bu, bu ne mesela? Bunu bilen bir yorumlara yazsın. Hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair. Kasanın pususu falan çok güzel ama kendisi dandik herhalde. Bunların çıkması lazım. Bunları çıkartmak için de şu ön kapağın çıkması lazım da şimdi bunları çıkarmayacağım. Sonra çıkaracağız onları. Şimdi kasaya takacağız. Haydi gelin. Merhaba millet. Şimdi kasayı taktık. Getir bakalım. Getir bakalım. Cowboy. Evet, içinde ekran kartının mı ışığı? Hiç anlamıyorum. Ekran... Ne kartı lan o? Ha yok, anakartın ışığıymış. Kendi ışığı var mı bilmiyorum. Şimdi basacağız inşallah. Bir sorun çıkmaz. Haydi bismillah. Gelsen bas. Haydi bas bas hadi. Bak nasıl istiyor. Gel gel.
Çevirsene.
Böyle mi?
Kamerayla o tarafa gelemem. Ya da sen çek.
Hı, anladım. Bir tek şu yandı. <laughs> M S I. Bir tek o yandı. Abi açılışı bayağı iyi, çoraplarım efsane.
Şu an açıldı yani bilgisayar ekran ekrandan. Geri geldim, şey yaptım. Şimdi e, bilgisayarda sorun oldu. S S D takılı değilmiş. S S D kablosu çıkmış, o yüzden açılmadı. Onu taktım geldim şimdi. Bilgisayar açıldı. Ben de Facebook'a girdim. Ee, niye böyle bir video çekiyorum? Yani genelde bilgisayar şey yapıldığı zaman, alındığı zaman YouTuber'lar çeker yani, gayet <laughs> normal bence. Hayır teşekkürler. İstemiyorum. Şimdi bilgisayarı kurduğumuza göre direkt en sevdiğim oyunları indirme zamanı. Minecraft Ender. Bir tane daha sayfa açalım. C T R L T ile açıyorum bunu da söylemiş olayım. Wolfteam. Wolfteam oynamak istiyorum. <laughs> Tamamdır. Şimdi ben C S'yi indirip F P S testi yapacağım. F P S testinde görüşmek üzere. Bay bay. En önemli kısmı unutuyordum neredeyse. Çoğunu sormuşsunuz gençler işte. Yani sormuşsunuz diyorum. Tabii ki de hani göstermesi gereken kısım bu. Bilgisayar nelerden oluşuyor? Kasayı zaten görmüştünüz. Tekrar göstereyim. Kasa şu an şöyle bir şey. Yan çevirdiğimiz zaman işte burada camı var. Işıklandırma falan koyulabilir içine ama ben koymayacağım. Sonuç, sonuçta aşağıda duruyor ve hani öyle çok görüntüye takmıyorum kasanı. Ve içinde neler var onları göstereyim. İçinde bunlar var. Anakart olarak Asus, bir dakika. Asus Z yedi yüz on Pro Gaming'in bir anakart işte falan. Corsair Vengeance RAM. Ee, RAM biraz fazla gereksiz ama olsun. Hatta anakartta uyumsuz olabiliyor. Çünkü M H Z'den dolayı. Ee, ekran kartı M S I G T X dokuz yüz seksen. İşte hard disk'e Western Digital Blue bir terabayt. bir terabayt yetmez sana, video çekiyorsun o kadar demiş birisi ama çok rahat yetiyor yani. Ondan sonra S S D olarak Samsung Evo sekiz, şey, sekiz yüz elli Evo iki yüz elli gigabayt S S D. Kasa Aerocool görmüş olduğunuz gibi. Soğutması sıvı soğutma. İşlemcisi Intel i yedi altı bin yedi yüz K. K aldım çünkü overclock yapabilirim ileride hani daha uzun gitmesi için. Bir de montaj bedeli otuz lira <laughs> gibi bir şey. Aynen bunlar da görmüş olduğunuz gibi hani parçaları ki bunu ben çok önceden paylaşmıştım. yirmi altı Şubat'ta paylaşmıştım. Ee, Facebook grubumuzda, Facebook grubuna katılmayan arkadaşlar da Platenci Tayfa diye yazıp katılabilir. Grup adını ben koymadım. Bir takipçim açmıştı. Dedi abi gel bu grubu büyütelim. Ben de tamam dedim. Oradan yürüdük yani. <laughs> O yüzden katılmak isteyen arkadaşlar aratarak bulabilir. Gençler geri geldim. Sürekli video kesiliyor, farkındayım. Çünkü bilgisayarda bir sürü sorun çıktı. Kendimi çekeyim biraz. Şu an tipim nasıl bilmiyorum. Gözü çıkarayım. Bilgisayarda bir sürü sorun çıktı. İlk önce şey oldu. Ee, ilk önce neydi lan? İçinde H D D takılı değilmiş. Yani pardon. Aynen H D D şey olmuş. Yuvasından çıkmış. Onu taktık. Ondan sonra bir şey daha oldu. Hani sürekli video o yüzden kesildi. Ama şimdi her şeyi hallettim. C S'yi yükledim hani. Şimdi beraber F P S testi yapacağız. Yani yapacağız derken yapacağız. Ee, ve hani F P S falan göstereceğim. Ondan sonra bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Şu an e, ayarları hepsi fullde. bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Şöyle bakalım görecek misiniz bilmiyorum.
Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi dört yüz elli civarı F P S. Ee, ve hani gerçekten çok iyi yayın şey için. O yüzden bu demek oluyor ki yakında yayınlara başlayacağım. Fokuslasana lan. Hah, telefon kafaya de. Aynen, bu demek oluyor ki yakında yayınlara başlayacağım. Umarım şu an bana fokuslanmıştır. Yakında yayınlara başlayacağım işte. Ve, e, bu biraz saçma bir vlog oldu. Hani bilgisayarı biraz göstermek istemiştim. Sonuçta hani her insan aldığı zaman kanalına yükler videosunu çekip. Ama biraz değişik oldu. Sürekli bölümde edildi falan. Ee, o yüzden <laughs> biraz değişik oldu her neyse dediğim gibi. Bayağı da vlog çekmiyorum. İlginç geliyor o yüzden. Bu da eski bilgisayarım. Videoları bundan yapıyordum. Laptopu da görmüş olduğunuz gibi. Onda da F P S normalde yüz elli falan alıyorum ama şimdi bunda çok daha rahat diyebilirim. Hatta yere baktığın zaman beş yüz falan oluyor sanırım. Aynen öyle bir şey oluyor. Ee, öyle yani. Evet. Öyle yani gençler, diyecek fazla bir şey yok. Ee, şunu demek istiyorum. Yeni bilgisayar geldiği için artık videoları çok daha rahat çekebileceğim. G T A beş falan bile çekebilirim. Hani olabilir. O yüzden bana açıklama kısmında, açıklama kısmında yani yorumlarda ne çekmemi istediğinizi mutlaka yazın. Ee, Subnautica'ya başlamak istiyorum. Güzel bir oyuna benziyor. Bu bilgisayarda bayağı rahat çekeceğimi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bana oyun tavsiyeleri yapın. Artık hani bilgisayarım her şeyi kaldıracağı için rahat edebilirim. Evet, bu videoluk bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gitse like, yorum atmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bayağıdır bilgisayar almıyordum o yüzden. <laughs> Şu an o yüzden böyle.